Merhaba arkadaşlar, Mutfağın Ressamı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çay saatleriniz için görseli ve lezzetiyle enfes bir elmalı kurabiye yapalım. Bu lezzetli tarif için malzemelerimiz yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin, yarım çay bardağı sıvıyağ, üç yemek kaşığı yoğurt, bir adet yumurta, bir yemek kaşığı sirke, bir çay bardağı pudra şekeri, iki yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, iki buçuk su bardağı un. Elmalı harç için ise üç adet elma, yarım çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı ezilmiş ceviz, bir çay kaşığı tarçın. Önce elmalı iç harcını hazırlayalım. Elmaların kabuklarını soyup rendeleyelim. Üzerine şekeri ilave edip pişirelim. Ocaktan alınca tarçın ve cevizi ilave edip karıştıralım ve soğumaya bırakalım. Hamuru için yoğurma kabına oda sıcaklığındaki margarini, sıvı yağ, sirke, yumurta ve yoğurdu koyup hepsini karıştıralım. Karışımın üzerine pudra şekeri, nişasta, kabartma tozu, vanilya ve bir fiske tuz koyup biraz daha karıştıralım. Unu yavaş yavaş ilave edip ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuralım. Hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde bir parçayı ayıralım. Kalan hamurdan ceviz büyüklüğünde yuvarlak bezeler yapalım. Yağlı kağıt serilmiş tepsiye aralıklı olarak dizelim. Üzerine küçük bardakla bastırıp havuz oluşturalım.
Kurabiyelerimizin ortalarına elmalı harcı koyalım. Üzeri için ayırmış olduğumuz kurabiye hamurunu iki kaşık kadar un ile karıştırıp ufalayarak dağılmasını sağlayalım. Hazırladığımız bu harcı elmalı harcın üzerine koyalım. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında renk alana kadar pişirelim. Soğuyunca kurabiyelerin üzerine pudra şekeri serpelim. İşte ağızda dağılan kıyır kıyır elmalı kurabiyelerimiz hazır. Mutlaka denemelisiniz siz de. Herkese afiyet olsun, sevgiyle kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim.